Merhaba arkadaşlar. Öğrencilere çok önemli son dakika bir bilgilendirme yapacağız. Çünkü yarın okullarda ders işlenmeyebilir. Evet, ayrıntılarıyla aktaracağım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Abone olun çünkü okullarda yaşanan gelişmeleri kaçırmayın arkadaşlar. Bakın, tatil olma olasılığı olan illerimiz var önümüzdeki hafta vesaire. Bunları da yine video olarak sizlere aktarıyoruz. Tatil olsun diyenleri de yine beğeni tuşuna bekliyoruz. Şimdi yarın okullarda neden ders işlenmeyebilir? Hocam yirmi dört Kasım yarın ve okullar tatil mi? Öğretmenler günü, öğretmenler okula gelmeyecek mi? Hayır, öğretmenler okula gelecek. Ama birçok öğretmen büyük şehirlerde protestoya gidebilir. Yani şöyle söyleyelim sizlere. Eğitim Sen'in başkanından yapılan açıklamalarla birlikte öğretmenler yirmi dört Kasım tarihinde iş bırakacağı söyleniyor. Öğretmenlerin yirmi dört Kasım'da iş bırakacağı, dışarıda toplanıp işte öğretmenlerin protesto vesaire yapacağı tahmin ediliyor sadece. Eğitim Sen'den de yapılan açıklamalar bu şekilde. Büyük şehirlerde İstanbul, Bursa, Ankara gibi bu şehirlerde ve daha birçok şehir bu arada. Yani bu şehirlerimizde Eğitim Sen öğretmenleri toplayıp dışarıda bir yerde toplantı yapabilir. Halka açık bir yerde. O nedenle dediğim gibi eğer sizin de öğretmeniniz giderse, okulunuzdan öğretmenleriniz giderse buna, e, yarın okullarda ders işlenmeyebilir. Bazı derslerinizde onu da sizlere bu şekilde belirtelim. E, tabii ki yeni gelişmeler olacaktır öğretmenlerle alakalı ki yarın yine siz yani ne olursa olsun birkaç ders işlemeyeceksiniz. Yüksek bir ihtimalle ders işlemeyeceksiniz. Çünkü öğretmenler yarın gösteri yapar. Öğretmenler gününe ait birkaç saatlik ayrılır öğretmenlere. Toplantı olur vesaire bir şey olur. İlla bir iki dersiniz kaynayacaktır diye tahmin ediyoruz. Genelde öyle oluyor. Sizleri de bu konuda bilgilendirelim dedik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.